Evet, herkese selam dostlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Çok fazla videoyu uzatmayacağım. Çünkü yağmur yağıyor, kameram ıslanıyor, mikrofonum ıslanıyor. Korumaları olmadığı için çok fazla dayanacağını sanmıyorum. O yüzden dolayı zarar görmesinler diye sökeceğim hemen. Bu videoda sizlere Ankara'nın güzel gezilecek yerlerini tepeden kuş bakışı şeklinde size göstermek istiyorum. Biliyorsunuz DJI marka bir drone aldım. Bu drone ile Ankara'nın güzel gezilecek yerlerini göstereceğim dostlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Umarım güzel bir video olur. Video hakkında yorumlarınızı muhakkak video altına bekliyorum. Bundan sonraki zamanlarda da Karadeniz turu yapmayı düşünüyorum. Karadeniz'i güzel her yerini bir çekeyim istiyorum. Böyle güzel yerlerini falan. Hani gezmediğim yeri kalmasın. Bunun için kendime bir 10 gün falan, en aşağı 10 gün bir zaman ayırmayı düşünüyorum. Allah'tan bir aksilik çıkmazsa en aşağı 10 gün ayırmayı düşünüyorum. 125 cc yani cb 125 F ile yapacağım. Kilometremiz 47-48 binde. Bununla yapmayı düşünüyorum. Özellikle aslında motorumu yükseltmek istiyorum ama bu sıralar gene bekleyeceğim. Bu motosiklet uzun yola gider mi belki merak eden arkadaşlar vardır diye Karadeniz turunu bu motosikletle yapmayı düşünüyorum dostlar. Çok fazla uzatmıyorum. Kanala abone değilseniz sizden ricam hemen videonun sağ alt köşesinden kanala abone olup videoya bir like atıp bir de video hakkında yorumlarınızı yazarsanız, nasıl, güzel olmuş mu, yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Aslında bu çektiğim ekrana gelecek görüntüleri normalde hangi bölüm neresi yazmayacaktım. Tahmin edin isteyecektim ama hiç sizi meraklandırmayacağım. Çünkü havadan çektiğim yerler böyle, nasıl söyleyeyim, bilen arkadaşlar için söylüyorum. Atıyorum Gölbaşı mesela, öyle mesela karada gördüğünüz gibi değil, bambaşka bir yer. Tahmini biraz zor olabilirdi. Sizleri uğraştırmayayım diye çektiğim yerlerinde isimlerini videonun hemen sol köşesine bir yerine yazarım. Nerede neresini çektiğimi. Şimdi sizleri çok güzel muazzam görüntülerle baş başa bırakıyorum.